Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinin Ballık köyündeyiz. Evet arkadaşlar, çoban kardeşlerimiz hayvan yaymadan geliyor. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Adın ne senin?
Hasan.
Hasan, soyadın ne?
Aysal.
Arkadaşlar şimdi e, Nar Çiçeği Kafe Restorant'a gidiyoruz. Oradaki süs tavuklarını görüntüleyeceğiz sizler için. E, yolda giderken aklıma e, Kara Tren türküsü geldi. E, bu türküyü söyleyeceğim şimdi. Bu türküyü de e, gurbette eşi olan, gurbette oğlu olan, gurbette aşkı olanlara armağan ediyorum. İnşallah başlayalım. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halimi görmez. Dumanın savurur gözyaşım dinmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır halimi görmez. Dumanın savurur gözyaşım dinmez, gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Evet arkadaşlar, Nar Çiçeği kafedeki cins tavuklarımız bunlar. Bunlar bırakma.
Şu şey değil mi? Şu şeyli olan fizan değil mi o?
Evet. Arkada Habeş var şu.
Bu Habeş he.
Arkada aynı şekilde Fizan. Rengi.
Evet arkadaşlar, bu da fizan. Evet arkadaşlar, orada bir
Yumurtaya yatıyor.
fizan değil mi o?
Evet.
Orada bir fizan e, yumurtaya yatmış arkadaşlar. Gurk yatmış yani. Altında kaç tane yumurta var?
beş altı.
beş altı kaç tanesi çıkar tahmini?
Ee,
Hepsi çıkar kısmet olursa.
İnşallah kardeşim.
belki bir fire verebilir.
Bu Çin mi?
İki evet.
Evet arkadaşlar, burada bir Sussex.
Süs ekliyorum. Evet.
Ha, yani Çin.
Aynen.
Boyundan da belli.
Bunun cinsi ne kardeşim?
Tavus kuşu.
Tavus kuşu bu. Nereden aldınız bunu?
Adıyaman Samsat'tan.
Ha.
Şöyle abi, o dişisi olan şöyle erkek istiyorsanız.
Erkeğe tam şu kuyruğunu
Bu tavus kuşu dişi arkadaşlar, dişi kuşmuş bu.
Gel gel gel.
Bu da erkeğiymiş.
Gel gel.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Allah'ın yaratma sanatı işte. Yani şu canlılara baktığımız zaman bile Allah'ın ne kadar kudretli, ne kadar büyük, ne kadar yüce bir yaratan olduğunu görme. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kardeşimiz bu güzel canlıyı bize yakaladı, getirdi. Çok akıllı bir hayvan maşallah. Almak isteyenler Yavuzeli, Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde, Yavuzeli ilçesine giderken sol tarafta nar çiçeği kafesi var arkadaşlar. Orada bunlar e, satılıyor. E, yumurtaları da satılıyor değil mi? Yumurtaları da satılıyor. E, civcivleri de satılıyor arkadaşlar. Almak isteyenler e, buraya gelip buradaki kardeşlerimizle görüşebilir arkadaşlar. Allah'a emanet, e, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.